BİM 11 Mart 2025 Salı kataloğunda Ramazan'a özel kahvaltılıklar, sahurluklar, farklı farklı lezzetler, içecekler, değişik ürünler, sofra malzemeleri var. Temizlik ürünleri yok arkadaşlar. Tamamen gıda. Dost ayran 2 litre 48,50. İçim ayran 7 TL. Aknaz yarım yağlı eritme peyniri 1 kilogram 239 lira. Sek labne 180 gramlık üçlü fırsat paketi 94,50. Aknaz yarım yağlı tost peyniri 1,5 kilogram 299 lira. Murat Bey burgu peyniri 200 gram 84,50. Aknaz tam yağlı taze tava peyniri 1 kilogram 149 lira. Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri 1 kilogram 219 lira. Kuşadası tam yağlı olgunlaştırılmış klasik inek peyniri yaklaşık yarım kilogram 129 TL. 11 Mart BİM kataloğunda Namet dana misket köfte ekşi sosla beraber 72,50. Namet fıstıklı hindi salam ikili paketi 24 TL. Yamak patatesli gül böreği 1 kilogram dondurulmuş ürünlerden 94,50. Banvit piliç baget 1 kilogramı 79,90. Süperfresh mantı 1 kilo 109 lira. Dost yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 160 TL. Abone olanlara, videoyu beğenenlere çok teşekkürler. İçim yağlı krema 32,50. Kaanlar tam yağlı olgun kaşar peyniri 600 gram 179 lira. Güney tereyağı 1 kilogram 319 lira. Pınar açık büfe hindi salam 900 gram 89,50. Sultan dana kangal sucuk 400 gram 239 lira. Simbat tuzlu yer fıstığı yarım kilogramlık paketi 64,50. Nescafe 25'li paket hazır kahve çeşitleri ikisi bir arada ya da üçü bir arada 79 lira. Aytaç dilimli hindi füme 60 gram 27,50. Mezzet revani çeşitleri portakallı ya da haşhaşlı yarımşar kilogram 65 TL. Dost tam yağlı kaymaklı çömlek yoğurt 1 kilogram 99,50. Aknaz lor peyniri 1 kilograma 59,50. Kuşadası yarım yağlı tulum peyniri 250 gram 79,50. Kerem ballı kaymak 200 gram 62,50. Sek yaban mersinli kuark 27,50. İçim yağlı süt 1 litre 24,50 yarım yağlı. Dost çikolatalı pastörize süt 1 litre 39,50. Hazarbey dut kurusu 150 gram 49,50. Meray tuzlu leblebi 160 gram 24,50. Doğuş Karadeniz bergamot aromalı demlik poşet çay yüzlü 70 lira. Tchibo filtre kahve Gold Selection 250 gram 119 lira. Black Bruin Açay enerji içeceği 1 litre 27,50.
Avoya Blend meyveli içecek 65 TL. Mixim İzmir bombası 42,50. Etigong Pops 37,50. Sarelle kakaolu fındık kreması 149 lira. Halle Ülker muzlu lokmalık üçlü 47,50. Maxi gofret 11,50. Oslo gofret 900 gram 75 lira. Çerezza cips 18,50. 11 Mart Salı kataloğunda Çerezza patlamış mısır 25 lira. Doğal bakliyat cipsi 24,50. Eti Can Antep fıstıklı yeni çıkmış 45 TL. Bebeto şeker 27,50. Haribo yumuşak şeker 25 TL. Corny tam tahıllı bar dörtlü 49,50. Danette ikilim puding dörtlü paketi 40 TL. Biscolata Pia 39 lira. Biscolata Sticks 21 TL. Şölen Milango Dubai çikolatası. Bunun da artık modası geçti herhalde. Böyle bir ara bir rüzgar geldi. Dubai çikolatası, Dubai çikolatası diye ama 89 lira. Ülker Stars X Large Cookie 21 TL. Ülker Çizi 23,50 tulum peynirli. Dancake portakallı tart kek 49 lira. Abur cuburlarda da bayağı bir şey varmış. First şekersiz sakız ikili fırsat paketi 37,50 de bu. Çok teşekkürler destek olup beğenenlere, yorum yazanlara. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.